Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için patenti bana ait olan, öyle söyleyeyim. Benim özel bir açılımım var. Saat açılımı ve sizler için bugün saat açılımını yapacağım arkadaşlar. Şimdi saat açılımında biliyorsunuz ki ben zamanlar veriyorum zaten. Her zamanda, yani birli, ikili, üçlü, beşli zaman diliminde neler yaşayacağınıza dair, özellikle ilişki anlamında neler olacağına dair size mesajlar vereceğiz melek kartlarımla birlikte. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle yine sizlerin adına ve sizler için kartlarımı niyetliyorum. Evet, hadi bakalım saat açılımında önümüzdeki günlerde bakın hemen zaten mesajlar gelmeye başladı kartlarımdan. Evet, sizlerin adına niyetliyorum ve kesiyorum. Yine her zaman olduğu gibi sizler kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Evet, haydi bakalım bakalım. Önümüzdeki günler sizlere neler getirecekmiş? Genel olarak şöyle bir kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyetliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım saat açılımında zaman zaman birden başlayarak 12'ye kadar geçecek zaman diliminde sizin için neler olacakmış? Bakalım bakalım kartlarımla birlikte. Evet. Kartlarıma odaklandınız, rezone oldunuz ve her zaman söylediğim gibi bir kere daha hatırlatıyorum. Arkadaşlar kolektif bir açılımdır, bütüne hizmet eder, genelden bir açılımdır. Sizler her zaman olduğu gibi size ait olan kısmı, sizin evet bu da bana ait dediğiniz, ne kadar size olumlu ya da pozitif gelen varsa onları alın. Sizin için negatif olduğunu düşündüğünüz, kabul etmediğiniz enerjileri de evrene geri yollayın, iptal edin diyorum her zaman olduğu gibi. Ve tabii ki özel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz 0544 405 57 90 WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresime de takip gönderebilirsiniz. Evet, haydi bakalım bakalım hemen kartlarımı seçmeye başlıyorum. Evet, yine her zaman dediğim gibi bütünün hayrına olması dileğimle arkadaşlar.
Bakalım bakalım kartlarımdan size nasıl mesajlar gelecekmiş. Evet, bu biraz değişik bir açılım. Evet, haydi bakalım bakalım. Her zaman olduğu gibi yine diyelim ki güzel enerjiler gönderelim. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyormuş. Evet. İlişki anlamında. Evet. Şöyle bir, bu bir, bu iki. Evet. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi tamamen saate benzeyen bir açılım yapıyorum. Zaman belirtir. Tamamen zaman belirten bir açılım arkadaşlar. Evet, sanırım eksik almışız. Hemen tamamlayalım. Şöyle. Evet. 10. Bir tane daha alalım. 11. Evet. Şimdi arkadaşlar, öncelikle birli zamandan başlıyorum. <clears throat> Önümüzdeki birli zaman dilimi içerisinde, yani bu bir gün, bir hafta, bir ayın içinde ya da ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi bir zaman diliminde ya da birli bir saat diliminde aklınızda ve kalbinizde tuttuğunuz bağla ilgili, ki zaten bu bağı burada ne demiştik? Aklınızdaki kişiyle ilgili. Bir yüz yüze gelme durumunuz söz konusu olacak arkadaşlar. Bu yüz yüze gelme bakın bir iletişimle bağlantılı. Ya bir haber alacaksınız, ya kendisi size bir mesaj atacak ya da bir şekilde iletişiminiz olacak arkadaşlar. Üstüne üstlük bu aklınızdaki kişiyle de bağlantılı iletişiminiz de yok. İletişiminiz uzun süredir, hatta beşli bir zamandan beri de iletişiminiz olmadığını söyleyebilirim. İkili zamana gelince özellikle yakın altılı geçmiş zamanda geçmişinizde bıraktınız. Yani 6 gün, 6 hafta, 6 ay öncesinde geçmişinizde bıraktığınız bir kişinin size tekrar geri gelme durumu söz konusu olacak. İkili bir zaman dilimi arkadaşlar. Yani 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay içinde ya da ikinci ay ya da ayın ikisi gibi arkadaşlar, böyle bir zaman dilimi içerisinde size gelmesi söz konusu olacakmış. Bakalım bir bakalım. Evet. Hatta bu geliş sizin özgüveninizi yükseltecekmiş arkadaşlar. Özellikle bu kişi demek ki zamanında sizi üzen, size güvensizlik ve korkular yaşatan bir kişi ki geldiğinde de özgüveninizin yükseleceğini görüyoruz burada. Üçlü zamana gelince, yani bu saat 3 olabilir, yani herhangi bir günün saat üçlü bir saati olabilir.
Ya da ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü ya da bu önümüzdeki 3 gün 3 hafta içi gibi. Bakın üçlü bir zaman. Burada verilen bana zaman üçlü zaman. O üçlü zaman dilimi içerisinde de özellikle ilişkiyle bağlantılı, aklınızdaki kişiyle bağlantılı sizin yapacağınız bir girişim, bir atılım sizi inanılmaz derecede rahatlatacakmış. Ha, bu ne olabilir? İşte o kişiyi aramak olabilir ya da o kişiyle bir karşılaşmak olabilir ya da o kişiye bir hamleniz olabilir. Bu hamle sizi rahatlatacakmış. Ve bakın hatta sürpriz mutluluklara da hazır olun üçlü bir zaman dilimi içerisinde. Evet, gelelim dörtlü zamana. Dörtlü bir zaman dilimi içerisinde özellikle ne olacak bu işin sonu? Ben ne yapmalıyım? Yolumu ve önümü net olarak göremiyorum dediğiniz bir anda iç sesinizi dinleyin. Bakın özellikle kafanızda, aklınızdaki kişiyle bağlantılı düşünceler ve projeler var ise lütfen bunu dörtlü bir zamanda hayata geçirin. Yani dediğim gibi dörtlü bir saat dilimi olabilir ya da ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi bir zaman dilimi olabilir arkadaşlar. Gelelim beşli zamana. Beşli zaman dilimi içerisinde özellikle aklınızdaki kişiyle bağlantılı bazı konularda emin olacaksınız. Ha bu nedir? Size olan sevgisi olabilir ya da sizinle tamamen koptuğu ya da tekrar sizinle birlikte olma isteği gibi, hani kafanızda ikna olamadığınız, emin olamadığınız bir konu var ise bununla ilgili ikna olacağınızı ve emin olacağınızı söyler buradaki kartım. Haydi bir de üstüne destek alalım. Özellikle de hayal kırıklığına uğradığınız, hani size olumsuz gelen o aklınızdaki kişiyle bağlantılı soruların cevabını net olarak alacağınızı söyler beşli bir zaman. Ve gelelim altılı zamana. Şimdi altılı zaman dilimi içerisinde yine aklınızdaki kişiyle o niyetlediğiniz kişi her kimse, onunla aranızdaki kırgınlık, öfke, kin, nefret ya da düşmanlık gibi bir durum söz konusu ise böyle bir durumun artık sona ermeye başlayacağını veriyor bana kartlarım. Yani altılı bir zaman dilimi içerisinde bakın aranızda eğer ki yol ya da mesafeler var ise o yolun ve mesafenin de artık biteceğini, o yolun kısalacağını veriyor burada kartlarım ve altılı zamanı veriyor. Yani Bu yol hep söylediğim gibi mecazi anlamda bir yolda olabilir ya da sizden şehir farkı vardır ya da efendim ülke ayrılığı vardır. Altılı bir zamanda da bunlar sona erecekmiş. Gelelim yedili zamana. Şimdi yedili zaman dilimi içerisinde özellikle eğer ki aklınızdaki kişiyle sıkıntılar yaşadıysanız bu sıkıntılar o yedili zaman dilimi içerisinde yavaş yavaş kademe kademe azalmaya başlayacakmış. Zira bakın çok sıkıcı durumlarda kalmışsınız. Ama etrafınızdaki insanların size yaptığı konuşmalar, davranışlar, hani aklınızdaki kişiyle ilgili işte sen bunun için mi kendini üzdün, bunun için mi kendini yıprattın gibi bir şeyler denildiyse eğer, tabii bunu misalen söylüyorum. Böyle bir durumun içinden artık zaferle çıkacaksınız. Yani hangi konuda inat ettiyseniz o aklınızdaki kişiyle ilgili o inadınızın kazananı siz olacaksınız. Yani demek ki ne? Hislerinizde yanılmadığınızı da göreceksiniz yedili bir zamanda. Gelelim sekizli zamana. Şimdi sekizli zaman dilimi içerisinde arkadaşlar aklınızda o niyetlediğiniz kişiyle bağlantılı ilişkinizde bir düzensizlik var ise, yani bir var bir yok, bir gelen bir giden, hani bir türlü bir şeyleri netleştiremediğiniz bir ilişki ise artık bir şeylerin düzene girmeye başladığını görüyoruz ki bakın elimdeki karta aşk. Yani aşk, sevgi, sadakat ve bağlılık sekizli bir zamanda kazanıyor arkadaşlar. Yani bu sekizli zaman saat 8 olabilir, ayın 8'i, 18'i, 28'i olabilir ya da belki de geliyoruz az kaldı 8. ayda olabilir arkadaşlar. Evet, gelelim 9'lu zamana. Şimdi 9'lu zaman dilimi içerisinde gördüğünüz gibi aşk, sevgi, sadakat kazandı ve yine gördüğünüz gibi aklınızdaki kişi enteresan bir şekilde, hani belki siz bile bunu ummuyordum bu kadarını diyebileceğiniz ama maddi ama manevi bir konuda sizin yanınızda aslanlar gibi durup size destek verecek arkadaşlar. Ve bu destek özellikle o 9'lu zamanda sizi inanılmaz derecede mutlu edecek derken ve bakın hatta ve hatta aynı şekilde bu kartımda der ki size karşı duyguları olan o kişiden bir iyilik, bir lütuf görebilirsiniz. Hatta ve hatta size bir hediyeyle de gelebilir. Ne zaman? 9'lu bir zaman. Yine dediğim gibi saat 9 olabilir. Yine ayın 9'u, 19'u, 29'u gibi ya da 9. ay gibi 9'lu bir zamanda da bunu yaşayacakmışsınız.
Evet, gelelim onlu zamana. Şimdi onlu zamanda o kadar enteresan bir kart bekliyor ki bize. Onlu zamanı temsil eden zaten. Bakın şu kartı özellikle göstermek istiyorum. Şöyle bakın, 3 kişi. 2 kadın bir erkek ya da 2 erkek bir kadın, yani 3 kişinin özellikle bu aklınızdaki kişiyle bağlantılı ve bu kartım direkt zaten onlu zamanı temsil eder. O yüzden bana enteresan geldi. Arkanızdan dönen kuyu kazmalar, oyunlar var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi zaman ne kadar güzel giderken tak onlu zamanda ne geldi? Yani şimdi bu ilişkide arkanızdan dönen oyunlar var arkadaşlar. Kuyu kazmalar. Zaten merkez kartı görüyorsunuz. Bakın ben şimdi artık kartlarımı tanıdığınız için biliyorum diyorsunuz zaten. Zaten bu ilişkinin göbeğinde bakın kötü enerjiler mevcut. Ha bu kötü enerjiler bitecek mi? Tabii ki bitecek. Allah'ın izniyle inşallah bitecek. Ama ve lakin uğraşılıyorsunuz. İlişkinizle uğraşılıyor. Maalesef ki uğraşılıyor. Demek ki kıskanılıyorsunuz. Ne güzel işte. Ne güzel yani. Evet, güzel. Kıskanılmak güzeldir. Demek ki güzel bir ilişki yaşıyorsunuz ya da güzel bir beraberliğiniz var. Demek ki siz çok güzelsiniz ya da siz çok yakışıklısınız ki uğraşılıyorsunuz yani. Evet, unutmayın, ilahi adalet her zaman yerini bulur. Sizinle uğraşanlarla da Allah uğraşır. Bunu her zaman söylerim ve savunurum. Evet, gördüğünüz gibi bakın oyunlar diyor. Peki soralım bakalım ne olacakmış? İşte bu kadar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu oyunlar, bu dönen dolaplar neyle ilgiliymiş? Sizi yorgun, bezgin, bıkkın, eliniz kolunuz bağlı, çaresiz kalın içinmiş. Görüyor musunuz? Şu hale gelin diye uğraşılıyor. Ama ve lakin bana bu kart nasıl geldi? Ters geldi. Yani bunlar istedikleri kadar o kuyu kazsınlar. Allah'ın izniyle inşallah kendi kazdıkları kuyuya düşecekler arkadaşlar. Üzülmeyin. Evet, geldik 11'li zamana. Şimdi 11'li zamanda da ne olacakmış? Yine dediğim gibi saat 11 olabilir, ayın 11'i olabilir gibi, 11. ay olabilir gibi. Evet, harikulade bir kart. Evet, küskünlükler bitiyor, barışlar geliyor. Üstüne üstlük 11'li bir zaman dilimi içerisinde o ayrı, sizden uzak ya da dargınlık, kırgınlık, küskünlük yaşadığınız o partneriniz, yani o aklınızdaki kişi, bakın size zaten Hala benim aklım, düşüncelerim, kalbim sendeydi diye gelecek. Bakalım bir de üstüne ne diyor ama mahkemeler yapılacak, yüzleşmeler var, mahkemeler kurulacak. Çünkü her iki tarafta sen bana haksızlık ettin, sen bana haksızlık ettin davasında. Yani her iki tarafta birbirinden hak ve adalet istiyor. Tabii ki kimse yoğurdum ekşi demez. Herkes kendini haklı görür bu tarz konularda ama sonuçta hak ve adalet yerini bulacak diye düşünüyorum. Evet, gelelim 12'li zamana. Şimdi 12'li zamanda bakın ortaya bir ciddiyet geldi. Bakın nereden nereye geldi olay. Ciddi bir konuşma yapacaksınız arkadaşlar. 12'li zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle karşılıklı gelip ciddi bir konuşma, ciddi bir karar alınacak arkadaşlar. Bakalım neyle ilgiliymiş. Şimdi burada diyor ki bu kararlar alınacak ama şimdi tedbirli ve dikkatli davranın diyorlar. Niye tedbirli bir daha? Ve bakın enteresan bir karttır. 2 rakamını verir buradaki kartımda zaten. Bakın 2'yi ısrarla veriyor burada. 12 dedik zaten burada da. Şimdi konuşmalarınızda her iki taraf içinde konuşuyorum. Hem kendiniz hem aklınızdaki kişi. Az önce burada ne demiştik? Hak ve adalet arayışı olacak. Demek ki her şey yolunda giderken bir laf, bir konuşma her şeyi alt üst edebilir. Tam tersine bütün yaraları iyileştirebilir de. O yüzden arkadaşlar bu konuşmada bakın konuşma var, kesinlikle var. Ama bu konuşmayı yaparken de diyor ki ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun diyor bu kart. Yani gönlünüz ne istiyorsa, yani diliniz başka, kalbiniz başka, aklınız başka konuşmayacak. Üçü de bir olacak, ona göre dikkatli konuşacaksınız. Geldik bakalım merkez karta. Şimdi merkez kart gördüğünüz gibi maalesef ki bu ilişkiyle uğraşılmış. Ama kötü enerjiler yapılmaya çalışmış, bitmiş yapılmış, bitmiş yapılmış, bıkmamışlar yani, bıkmamışlar. Nasıl bir uğraşmaysa. Bakalım üstüne ne geliyor? Bakın, aha, harika bir kart. Gördünüz mü? Verimsiz, verimsiz. Çünkü neden? Eril enerji ise, dişil enerji ise demek ki ona takıntılı birileri ihanet ettiğini düşünüyor ya da ihanet etmesin diye bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben her zaman derim arkadaşlar, bir şeyleri bozacağız derken bile hepten çığırından çıkartırsınız. O yüzden müdahale etmeyin. Kaderin akışını değiştiremezsiniz arkadaşlar. Kul kurar, kader güler. Yani Rabbim Mevlam yazdıysa ol dese olur biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kim ne kadar uğraşırsa uğraşsın. Eğer bu aklınızdaki kişi sizin o kalbinizdeki kişinin Rabbim sizin yanınıza yazdıysa kim uğraşırsa uğraşsın en fazla geciktirir. En fazla geciktirir. Bakın gördüğünüz gibi verimsizlik verdi yani, bu kadar basit. Hatta bir tane daha çekeceğim. İçimden geldi, gördünüz mü? Bakın görüş ayrılıkları. Uğraşsın dursunlar diyor. Ben bu kişilerle aynı fikirde değilim diyor. Benim kartlarım da benimle aynı fikirde. Aynı fikirde değiliz diyor. Ve evet, iki yüzlülük kartı gördüğünüz gibi iki yüzlü insanlar tarafından uğraşılmış. Hani kimler tarafından yapmış diye bir bakalım dedim ama en son kart zaten efsane denge. Yani bu durumda dengeler yerine oturacakmış sonuç olarak. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Bu bana ait özel bir saat açılımıydı. Umarım beğendiniz. Saat zaman açılımıdır. Bir nebze olsun size değişik bir açılımla gelmek istedim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve YouTube kanalıma ilk başladığım günden beri beni hiç bırakmayan, hep yanımda olan abonelerime ve Makbuş Sultan'ın Mor Çatı ailesine, ben öyle diyorum artık, biz Mor Çatı Vakfıyız. Ya öyle olduk, hani kendi adıma konuşuyorum bunu tabii ki. Makbuş Sultan'ın Mor Çatısı'nda toplanan o büyük, o kocaman yürekli aileme hepinizi çok ama çok seviyorum. Hele hele o yorumlarda birbirinize destek vermeniz, birbirinizle konuşmanız var ya, beni benden alıyor. Emin olun, o kadar mutlu oluyorum. Ya diyorum ne kadar güzel bir şey. Evet, hep böyle devam edelim inşallah. Daha da büyüyelim, daha da büyüyelim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.